Cumhuriyet'in Partisi 23 Nisan'da açıldı.
Sayın Müdürüm, değerli öğretmenlerim, sevgili arkadaşlar ve saygıdeğer misafirler. Bugün burada geleceğimizin teminatı olan çocuklarımızın 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutlamak için toplanmış bulunuyoruz. Programın akışını arz ediyorum. Okulumuzun kurucu müdürü Mehmet Ay'ın konuşması, okulumuz öğrencilerinin hazırladığı video, slide ve karaoke gösterileri, kapanış. Atatürk diyor ki, çocukları sağlıklı ve bilgili yetiştirilmeyen uluslar, temeli çürük binalar gibi çabuk yıkılırlar. Günün anlam ve önemini belirten konuşmasını yapmak üzere sözü okulumuz kurucu müdürü Mehmet Ay'a bırakıyorum.
Sevgili öğrencilerim, kıymetli öğretmen arkadaşlarım, değerli velilerimiz. Bugün 23 Nisan, Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Bağımsızlığın, hürriyetin, egemenliğin bu özel gününde çocuklarımızın bu güzel bayramında mecburen kendi sağlığımız, ailelerimizin sağlığı ve ülkemiz için evde kalmak durumundayız. Covid-19 pandemisinin günlük pratiğimizi etkilediği bu karantina zamanlarında bu milli bilinç gününü, bu ulusal bayramı kutlamasaydık eksik kalırdık. Zira atalarımızın Cumhuriyete giden yolda destansı bir mücadelenin ardından açtığı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılış günü ve aynı zamanda Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk tarafından çocuklarımıza armağan edilen bugün de şartlar ne olursa olsun 23 Nisan'ı kutlamalıydık, kutlamalıyız. Aynı çatı altında olmasak dahi bu coşkuyu hep birlikte ruhumuzun derinliklerinde hissetmeliydik. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınızı yürekten tebrik ediyorum. Sevgili öğrencilerim, 23 Nisan 1920 günü Cumhuriyet yolunda atılmış en büyük adımdır. Devletimizin yönetim sisteminde bu tarihle başlayan büyük değişim 29 Ekim 1923'te Cumhuriyet'in ilanıyla taçlanmış, böylece aziz milletimizin ufku ve bahtı açılmıştır. Bütün cihan bilmelidir ki artık bu devletin ve bu milletin başında hiçbir kuvvet yoktur. Hiçbir makam yoktur. Yalnız bir kuvvet vardır. O da milli egemenliktir. Yalnız bir makam vardır. O da milletin kalbi, milletin vicdanı ve mevcudiyetidir diyen Gazi Mustafa Kemal Atatürk 23 Nisan 1924'te 23 Nisan gününün bayram olarak kutlanmasına karar vermiştir.
Bu tarihten 5 yıl sonra 23 Nisan 1929'da bu bayramı çocuklara armağan etmiştir. Ve 23 Nisan ilk defa 1929 yılında Çocuk Bayramı olarak kutlanmaya başlanmıştır. Sevgili öğrencilerim, kıymetli öğretmen arkadaşlarım ve değerli velilerimiz. Aziz milletimiz dün olduğu gibi bugün de Atatürk ilke ve devrimlerinden ayrılmayacak, Cumhuriyet'in temel niteliklerini en iyi şekilde koruyacaktır. Millet olarak amacımız akıl ve bilimin ışığında ilerleyerek çağdaş bir toplum olarak sonsuza kadar var olabilmektir. Cumhuriyetimizin en önemli kuruluş felsefesi olan egemenlik kayıtsız şartsız milletindir sözünün anlam ve önemini çok iyi kavramış bir millet olarak gelecek nesillerimize daha modern bir Türkiye bırakacağımızdan hiç kimsenin şüphesi olmasın. Ülkemize ve yarının büyükleri olacak çocuklarımıza karşı en temel görevimiz budur. Tüm ulusumuzun ve çocuklarımızın bayramını en içten duygularımla kutluyor. Bu vesileyle bugünleri bize armağan eden büyük önderimiz Atatürk ve aziz şehitlerimizin hatırası önünde saygıyla eğiliyorum. Bu süreçte kaybettiğimiz insanlarımıza da Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyorum. Bu dönemin kahramanları, sağlık çalışanlarımızı da tebrik ediyorum. Var olun. Yarın başlayacak olan Ramazan-ı Şerif'in de hayırlara vesile olmasını Yüce Allah'tan diliyorum.
Konuşmasından dolayı müdürümüz Mehmet Ay'a teşekkür ederiz. Atatürk diyor ki, her çocuğun doyasıya yaşaması gereken 23 Nisan, Türkiye'nin tek ulusal bayramıdır. Şimdi sizi okulumuz öğrencilerinin hazırlamış olduğu video ve slayt gösterileriyle baş başa bırakıyoruz. İyi seyirler.
Bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılış tarihi olan 23 Nisan 1920 gününün Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk tarafından çocuklara armağan edilişinin 100. yılını kutluyoruz. 23 Nisan 1920 günü Cumhuriyet yolunda atılmış en büyük adımdır. Devletimizin yönetim sisteminde bu tarihle başlayan büyük değişim 29 Ekim 1923'te Cumhuriyet'in ilanı ile sonuçlanarak Türk milletinin ufkunu açmıştır. Büyük Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk, ilk meclisin açıldığı 23 Nisan 1920 gününü ulusumuza çocuk bayramı olarak armağan etmiş, bu yönüyle de dünya ölçeğinde eşsiz bir lider olduğunu bir kez daha göstermiştir.
Türk milleti dün olduğu gibi bugün de Atatürk ilke ve devrimlerinden ayrılmayacak, Cumhuriyet'in temel niteliklerini en iyi şekilde koruyup muhafaza edecektir. Millet olarak amacımız akıl ve bilimin ışığında ilerleyerek çağdaş bir toplum olarak sonsuza kadar var olabilmektir. Cumhuriyetimizin en önemli kuruluş felsefesi olan egemenlik kayıtsız şartsız milletindir sözünün anlam ve önemini çok iyi kavramış bir millet olarak gelecek nesillerimize daha modern bir Türkiye bırakacağımızdan hiç şüphem yoktur. Türk ulusumuzun ve çocuklarımızın bayramını en içten duygularımla kutluyor, bu vesile ile bugünleri bizlere armağan eden Büyük Önderimiz Atatürk'ün hatırası önünde saygı ile eğiliyorum.
Nasıl bayram etmez, sevinmez insan? 23 Nisan bu, 23 Nisan. Türklük gerilemiş, çaresiz kalmış, götürmüşken üç kıtaya şeref, şan. Kalmış bir sultanın keyfine işler, nice yıllar olmuş, Türkler perişan. Gittikçe kuvvetsiz, çaresiz kalmış, dört yandan üstüne saldırmış düşman. Millet yüzüstü bırakıp kaçmış, canının derdine düşmüş de sultan. Ansızın işlerin başına geçmiş, milletin bağrından kopan kahraman. Başlamış bir ölüm dirim kavgası, sultana isyan bu, cihana isyan. Millet öyle büyük, baş öyle büyük, bakmış parmağını ısırmış cihan. Ana toprak için, al bayrak için, tepe tepe gövde, dere dere kan. Türk hak edince egemenliği, açılmış önünde bir şanlı meydan. Kimsenin keyfine boyun eğmek yok. Toplandığı tarih 23 Nisan. Milletin adına, Millet Meclisi, milletin isteği olsun her zaman.
Benim barudunan saçmamı. Üç günde kaldı şu Muğla'dan kaçmama. Üç günde kaldı şu Muğla'dan kaçmama. Gurbette sebep oldu yardan ayrı düşmeme. Aman da aman, yaylada bülbül ötmesin. Benim de yarim şu Muğla'dan gitmesin.
Kemal Atatürk'e göre çocuklar. Atatürk'e göre vatanı korumak, çocukları korumakla başlar. Çocuklar her türlü ihmal ve istismardan korunmalı, onlar her koşulda yetişkinlerden daha özel ele alınmalıdır. Yine Atatürk'e göre çocuk sevgisi bir ihtiyaçtır. İşte bu nedenledir ki hiç çocuğu olmayan Atatürk çok sayıda manevi evlat sahibi olmuştur. Ve yine bu nedenledir ki Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açıldığı 23 Nisan aynı zamanda Çocuk Bayramı olmasını kabul etmiştir. 23 Nisan, Atatürk'ün hamiliğini yaptığı bir cumhuriyet kurumu olan Himaye-i Etfal Cemiyeti'nin öncülüğünde zamanla önce fiilen, sonra resmen bir çocuk bayramına dönüşmüştür. 23 Nisan 1926 tarihli Milliyet Gazetesi'nde Himaye-i Etfal Cemiyeti Başkanı Fuat Bey'in şu açıklaması yayınlanmıştır. Bugün çocuk günüdür. Yani istikbale ve istiklale ait bir gündür. Cumhuriyet hükümetimiz bugün çocuklara tahsis etti. Atatürk'ün yaveri Cevat Abbas Gürer de Güneş Kulübü adına Tepebaşı Tiyatrosu'ndaki 23 Nisan kutlamasında yaptığı konuşmada Atatürk'ü 23 Nisan'ın validi yani babası diye adlandırmıştır. Atatürk diyor ki, bütün cihan bilmelidir ki artık bu devletin ve bu milletin başında hiçbir kuvvet yoktur. Hiçbir makam yoktur. Yalnız bir kuvvet vardır. O da milli egemenliktir.
Bütün cihan bilmelidir ki artık bu devletin ve bu milletin başında hiçbir kuvvet yoktur. Yalnız bir kuvvet vardır. O da milli egemenliktir. Yalnız bir makam vardır. O da milletin kalbi, vicdanı ve mevcudiyetidir.
Bugünün küçükleri yarının büyükleridir. Vatanı korumak çocukları korumakla başlar. Egemen olmayan boyun eğmek zorunda kalır.
Türk milletinin geleceği, bugünkü çocuklarının doğru görüşü ve yorulmak bilmeyen çalışma azmiyle büyük ve parlak olacaktır.
Türkler, yüzyıllardan beri özgür ve bağımsız yaşamış ve bağımsızlığı yaşam gereği saymış bir kavmin yiğit çocuklarıdır.
Ulusal egemenlik ulusun namusudur, onurudur, şerefidir.
Yarının teminatı olan çocuklarımıza yarının gözüyle bakalım ki yarınlarımız aydınlık olsun. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
Daha bir ballanır uyku, çocuklar kardeş oldu mu? Barışır kurt kuzu, çocuklar kardeş oldu mu? Düşler denizine doğru mutluluk bir yelken açar. Her yürek bir altın pınar, çocuklar kardeş oldu mu? Daha bir ışıldar akarsu, çocuklar kardeş oldu mu? Kucaklaşır batıyla doğu, çocuklar kardeş oldu mu? Ne açlık kalır ne korku. Korudaki fidanlar gibi sevip sevip birbirini çocuklar kardeş oldu mu?
23 Nisan. Şu 23 Nisan'da doğdu Millet Meclisi. İşte o gün her yanda yükseldi Türk'ün sesi. Bunu her yıl çocuklar kutlayalım sevinçle. Egemenlik de yaşar hep verirsek el ele.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.
İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. Şehit olanları deftere yazdım. Şehit olanları deftere yazdım. Öksüz.
Şu 23 Nisan'da doğdu Millet Meclisi. İşte o gün her yanda yükseldi Türk'ün sesi. Bunu her yıl çocuklar kutlayalım sevinçle. Egemenlik de yaşar, hep verirsek el ele.
Gelecek senin olsun küçüğüm. Koş, gül, oyna, horoz şeker ye, kucaklaş arkadaşınla doya doya. Unutmadan dünün kahrını, zulmünü, al bir adım öte götür yaşadığım bugünü. Karış karış, adım adım, elle tırnakla. Bugünü yarına, yarını yıllara. Dağıt mutluluğu çocukça tüm dünyaya. Sevmeyi öğret koca ahmaklara. Silaha inat, bu bir savaştır. Böyle savaş yüce sanat. Gelecek senin küçüğüm. O gün şarkınız her dilden çalınsın. İçinde acı, kin, kan ve zulüm olmasın. Ayrılık üstüne şarkılar söyle, insanlar birleşsin diye. Olduğun yerde yaşat sevgiyi. Sor 72 dilden. Niye savaşır ahmaklar, niye?
23 Nisan özgürlüktür.
23 Nisan gelecektir.
Benim için 23 Nisan demek Atatürk demek.
23 Nisan neşedir.
23 Nisan umuttur.
23 Nisan gururdur.
23 Nisan birliktir, beraberliktir.
23 Nisan bir çocuğun gülümsemesidir.
23 Nisan yeniliktir.
23 Nisan bayramdır.
Gülümse çocuk, gülümse dünyayı, gülümse çocuk, gülümse dünyayı, sen gülersen dünya güler, insanlık güler.
Sen gülersen Güler, insanlık güler. Gülümse çocuk, gülümset dünyayı, gülümse çocuk.
Gülümse dünyayı, sen gülersen dünya güler, insanlık güler.
Sen gülersen dünya güler, insanlık güler. Gülümsemek bulaşıcıdır çocuklar. Gülümsemek bulaşıcıdır çocuklar.
Gülümsemek bulaşıcıdır çocuklar. Gülümsemek bulaşıcıdır çocuklar.
Biz dünyaya gelmeden her yeri düşman almış, Atatürk düşmanları yurdumuzdan çıkarmış. 23 Nisan günü meclis kuruldu.
Bayram verilmiş çocuklara hediye. Gülelim, eğlenelim, kutlayalım bayramı. Verelim hep el ele, yükseltelim vatanı.
Sanki her tarafta var bir gün. Çünkü en şerefli, en mutlu gün.
Bugün 23 Nisan.
Hep neşeyle doluyor insan. İşte bugün bir meclis kuruldu. Sonra hemen padişah kovuldu.
Bugün 23 Nisan. Hep neşeyle doluyor insan.
Bugün Atatürk'ten bir armağan. Yoksa tutsak olurduk biz inan. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan.
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlama programımız burada sona ermiştir. Bizi dinlediğiniz için teşekkür eder, saygılar sunarız.